Erzin sevdalısın diyorlar ama sevdalı dille olmuyor. Bir şiir yazdım ben Almanya'da Erzin özlemiyle. Benim vücudum oradaydı, hep kafam, zihnim buradaydı. Erzin sevdalısıyım gerçekten. Turizmle ilgili düşüncelerim şöyle. Mavilikle yeşillik arasında Erzin'den Amanoslar'da Keldaz dediğimiz güzel bir yerimiz var, yayla yerimiz. Kışları kar yağar. Oraya kayak merkezi olarak düşünüyorum. Kaç tane pansiyon, kızak kaymalarını, yazında yayla amaçlı çıkmalarını istiyorum. Erzin'i çocuk bahçesi, eğlence yerleri, çocuk bahçeleri en büyük ideali büyük bir kapalı alan Erzin'e bazen yerel sanatçıların getirip Erzin halkının bir stres atmalarını düşünüyorum. Yollarımızı dediğim gibi ağaçlandırma, güzel her şeyi pırıl pırıl yapmayı düşünüyorum. Yani Burnaz'ı daha geliştirmek, şöyle düzenli bir hale şekil getirmek, Şahin Tepesi'mizi daha değişik bir sistem ile çalıştırmak, içmelerimize el atmak, ılıcalarımıza olmuyor zaten. İçmelerimize el atıp oraya güzel bir şekilde turistleri Erzin'imize, güzel Erzin'imize çekmek istiyorum. Daha değişik projelerim de var, güzel projelerim var. Bunları kesinlikle yapmak istiyorum. Atadan bize yadigar, düşmana oldun sen mezar. Kanım olsun sana helal, benim canım yeşil kentim. 8 Ocak'ta kuruldu, tarihe meydan savurdu. Göreni hayrete boğdu, benim canım yeşil kentim. Amanos'ta karınca yaylası, Burnaz'da köpüklü dalgası, turunçgillerin en alası, benim canım yeşil kentim. Yeşilliğin hep dillerde, güzelliği gönüllerde, havası var nefeslerde, benim canım yeşil kentim. İçmesiyle ılıcası, kaplıcası, dağlarda türlü meyvesi, güzelliğin tek beldesi, benim canım yeşil kentim. Çok özledim seni bilsen, bir gün gelip seni görsem, toprağına yüzüm sürsem, benim canım yeşil kentim. Vasiyetim bütün dostlar, çıkınca bu son nefesler, ana kucağını ister, benim canım yeşil kentim. Aşık Ali söyler sözü, oralarda açtım gözü, hayatımın tek gündüzü, benim canım yeşil kentim.